Bakın ateş yakılmış, vatandaşlarımız burada bu ateşin başında ısınmaya çalışıyorlar. Biz de bir teyzemize geldik. Merhabalar efendim, geçmiş olsun. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Çok şükür. İyiyiz.
Eviniz bu muydu?
Ablam eniştem var orada.
Kim var?
Ablam eniştem.
Ablanız ve enişteniz.
Hı hı.
Allah'tan umut kesilmez.
Kestik ama. Bugün var, 2 gündür çalışma var. İlk günü hiç kimse yoktu. Yeğenim var Bozbey'de. 4 kişi içeride, hiç çalışma yok.
Ama o kadar çok yer yıkıldı ki teyzeciğim. Biz gittik gördük gerçekten. Bir yer değil, iki yer değil.
Aynen. Adıyaman bitti. Bitti. <laughs>
Başınız sağ olsun teyzeciğim.
Allah razı olsun.
Allah'tan gelene boyun eğeceğiz.
İlla ki çok şükür.
Vallahi konuşamıyorum ama hakkını helal et. Yapacağımız bir şey var mı bizim?
Sayılır. Allah razı olsun. Sağ olun.
Vallahi.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Devletimize bir mesajınız var mı? Ne istersiniz buradan?
Allah herkesten razı olsun vatandaşlar o kadar ya, yani yağdırıyor buraya yardım ama bizimkiler içeride. Ne gelirse gelsin.
Tabii can. Can.
Can orada.
Evet. Evet kıymetli izleyiciler, gerçekten zor. Adıyaman'da, Şanlıurfa'da şunu gördük. İnsanlar inanın kendi imkanlarıyla, araçlarıyla gelmişler. Çadır getiren var, erzak getiren var, su getiren var. Herkes kendisince işte ne getirebilirse, tatlı dağıtan var. Yani bunlar tabii memleketin güzel insanların gayreti. Teyzemiz de yakınları halen içerideymiş. İnşallah kurtulurlar. Allah'tan umut kesilmez.
Allah razı olsun.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür, sağ olun.